Merhabalar herkese. Bugün sizlerle Citizen'in çok popüler olan modellerinden bir tanesi olan e, Tsuyosa'yı inceleyeceğiz. Bu model Avrupa'da satışa sunuldu ve e, bulması zor bir model aslında. Türkiye'de de yeni yeni geldi. Öncelikle kutu hissiyatı gerçekten çok güzel zaten. Şöyle hızlıca çıkartalım. Evet, arkada geri dönüşümlü malzemeden yapıldığını belirten şeyler var. Yavaşça kutuyu açalım. Burada bizleri bu saati öncelikle biz yurt dışından temin ettik. Garanti belgeleri vesaire karşılıyor. İçeride saatimizi görüyoruz. Evet, model koduna bakarsanız zaten N J sıfır yüz elli dokuz seksen altı X modeli. Avrupa'da Green Camo olarak da geçiyor. Asker kamuflaj. Ee, kadran özelliklerine zaten geleceğiz ama çok güzel bir kadranı var. Textured dial dediğimiz kabartmalı bir kadran. Şöyle sizlerle beraber. Evet. Saatimizin biraz özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse uzunluk kırk beş milim, kasa çapı kırk milim ve entegre bilezikli bir saat. Bu saatin kırk milimi diğer saatler gibi durmuyor. Entegre bilezikli olduğu için kolda duruşu ve hissiyatı gerçekten çok başka. Şöyle arka tarafını çevirdiğimizde içeride Miyota seksen iki on mekanizmayı görüyorsunuz. Bu Miyota seksen iki on mekanizma saatte yirmi bir bin altı yüz vuruş özelliğine sahip. Hacking var, elle kurma var, kırk saat güç rezervi. Bu e, mekanizma ile ilgili şöyle bir şeye değineceğim. Bu mekanizma tek yönlü kurma yapabilen bir mekanizma. Yani arka tarafı salladığınızda iki tarafa da dönüyor. Fakat tek yönde kurma sağlıyor. Bu bir avantaj veya dezavantaj değil. Fakat böyle bir özelliği var. İzlemesi gerçekten keyifli bir mekanizma.
Bilezik kısmına gelirsek orta parlak, yanlar fırçalanmış. Kasa tarafında da üst taraflar fırçalanmış çelik ve yanlar parlak çelik olarak çok güzel bir kasa işçiliği var diyebilirim. Zaten biraz hareket edince saniyemiz hemen başladı. Görebiliyorsunuz. Birazcık da aslında burada bilezik tokasına değinmek istiyorum. Kapalı haldeyken oldukça güzel bir CITIZEN işlemesi var. Açtığımız zaman buraların hissiyatı belki size birazcık basit gelebilir ama çok da göze çarpan bir şey yok aslında. Gayet güzel. Bu saatin kırk milim olmasının gerçekten çok güzel bir duruşu var. <clears throat> İnce bilekli arkadaşlar için ve orta kalınlıkta bilekli arkadaşlar için mükemmel bir seçim. Şöyle gösterebilirim. Saatle ilgili aslında çok fazla inceleme videosu var. Fakat ben bu kadran özelinde inceleme ve kutu açılımı yapmak istedim. Çünkü pek Türkiye'de rastlanan bir kadran değil. Yeni yeni çıkmaya başladı. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Her kıyafetle uygun. Yani e, sport casual bir saat aslında kendisi. Hem kıyafetle giyebilirsiniz özel günlerde, hem tişörtle mükemmel bir saat. Ve özellikle de bu rengini seçmemin sebebi rahat kombinlenebilir olması. Evet. Kadran detayları gerçekten çok güzel. Kabartmalı bir kadranı var. Üstte CITIZEN logosu, altta otomatik yazısı. Bunlar hep baskı. Tabii e, onlar da kabartmalı olsa güzel olabilirdi. Hani indisler gibi. Ama gayet keyifli, hoş bir saat. Sabırsızlanıyorum takmak için. Bu şekilde. Eğer detaylı inceleme videosu isterseniz kanalda konuşuruz. Detaylı bir inceleme videosu, yani kullandıktan sonra kullanıcı görüşleri, öyle bir video da yapabiliriz. Şimdilik kutu açılımı ve hızlı bir bakış olsun. Teşekkür ediyorum.